Türkiye, geleceğin kıtası olarak adlandırılan Afrika'nın ekonomisinde ve savunmasında yükselen bir güç haline geldi. Türkiye'nin kıtadaki artan etkisinden ciddi bir şekilde rahatsız olan Fransa'dan dikkat çeken bir çıkış geldi. Paris merkezli Avrupa'nın sayılı güvenlik ve savunma sanayi dergilerinden D S I, Türkiye'nin savunma sanayi alanında kaydettiği ilerlemeyi tehdit olarak nitelendirdi. Ankara'nın bu ilerleyişinin tehlikeli olduğunu ve durdurulması gerektiğini kaleme aldı. Fransa'nın Afrika'yı tamamen kaybettiği tespitini yapan Paris merkezli dergi son sayısında, Türk markaların Asya ve Avrupa ile birlikte Afrika pazarındaki yükselişi devam ediyor, Fransa ve Avrupa ülkeleri için tehdit niteliği taşıyan bu yükselişin durdurulması gerekiyor, ifadesini kullandı. Türkiye kazan-kazan ilişkisi bağlamında Afrika kaynaklarının Afrikalıların yararına kullanılması gerektiğini düşünüyor ve bu yönde işbirlikleri ve ortaklıklar gerçekleştiriyor. Türkiye ikili ilişkilerde eşitlik, karşılıklı saygı, şeffaflık ve samimiyet gibi özellikleri öne çıkarıyor. Türkiye Afrika ile birlikte çalışarak büyüyor ve yükseliyor. Türkiye Afrika ülkelerinin iç işlerine karışmadan ve her zaman halkların yanında yer alan bir politikayı benimsemiştir. Afrika'daki insanlık suçlarının bedelini hala ödemeyen Fransa ise Türkiye'nin kıtadaki etkinliğinden rahatsız olan ülkelerin başında geliyor. Uzmanlara göre, sadece Afrika'da değil Asya, Orta Doğu ve hatta Avrupa pazarında artık Türk markalar tercih ediliyor. Bu durumdan Avrupalı üreticileri ciddi bir şekilde endişelendiriyor. Zira Avrupa bölgede ciddi bir şekilde kan kaybediyor. Batılıların bölgede stratejik hatalar yaptığını ve bunun bedelini ödemeye devam edeceklerini belirten uzmanlar, Türkiye'nin bölgede tavrının eşitler arası güç paylaşımı odaklı olduğunu ve özellikle bu tavrın, ülkelerin tercih önceliğinde Türkiye'nin yer almasında etkili olduğunu ifade ediyor. Öte yandan Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki barış görüşmelerinin ilerlemesi, Ermenistan Başbakanı Paşinyan Türkiye ve Azerbaycan'a karşı olumlu açıklamaları, Türkiye ve Ermenistan'ın Zengezur koridorunu İran'ın engellediği yönündeki açıklamaları sonrası, Azerbaycan sınırında çatışmalar artmaya başladı. Sisakan grubunun bir savaşçısı olan Aşır Avakyan, Ermeni ordusunun sınırda yoğunlaşması ve bir numaralı hazırlık seviyesi beyanı hakkındaki bilgiler doğrudur açıklamasında bulundu. Sınırdaki Ermeni kuvvetlerin en yüksek muharebe hazırlığına getirildiğini ifade eden Avakyan, gerginlik ağırlıklı olarak Laçin, Kelbecer ve Nahçıvan yönünde. Haritaya bakarsanız, Nahçıvan sınırında cepler olduğunu ve Laçin'den Bazarca ve Sörmu'a kadar olan bölgelerde düşmanın yoğunlaştığını göreceksiniz dedi.
Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı da Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin savaş hazırlığını değerlendirerek, Ermeni ordusunun tüm sınır bölgelerinde bir numara alarma geçirildiğine dair haberlerin olduğunu, Avrupalı gözlemcilerin de acilen bölgeden tahliye edildiğini belirtti. Ermenilerin, Azerbaycan ordusunun hareketliliği nedeniyle bir numaralı hazırlık durumunun ilan edildiğini, ancak bilgilerin incelendiğinde saldırının Azerbaycan tarafından değil Ermenistan tarafından hazırlandığı ortaya çıkardığını belirten uzman, birincisi, Azerbaycan'ın sınır bölgesindense kendi topraklarında askeri operasyonlar yürütmesi daha muhtemel. Mevcut koşullar altında Karabağ'da ayrılıkçılığın kaldırılması daha acil görünüyor. İkincisi, Ermeniler Azerbaycan ordusunun Kelbecer, Laçin ve Nahçıvan yönünde yoğunlaştığını iddia ediyorlar. Ordumuzun Kelbecer ve Laçin yönünde stratejik yükseklikleri var, Zengezur koridorunu Nahçıvan yönünde askeri olarak açma olasılığı araçlar, bölgede üçüncü ülkelerin de katılabileceği bir askeri tırmanma riski oluşturuyor, bu nedenle bu olasılık pek olası görünmüyor. Üçüncüsü, Ermenistan tam da Azerbaycan ateş ediyor, provokasyonlara neden oluyor iddialarını kanıtlamak için Avrupalı gözlemcileri sınıra getirdi. Azerbaycan bir saldırı hazırlığı yapıyorsa Ermeniler gözlemcileri bölgeden tahliye etmeyecek, tahliyeler saldırının Ermenistan tarafından hazırlandığını açıkça gösteriyor. Ermenistan'ın olası bir provokasyon saldırısının birden fazla hedefi olabilir dedi. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk da Erivan ve Bakü arasında barıştan başka alternatif olmadığını, ancak Ermenistan ve Azerbaycan sınırında hala çatışmalar yaşandığını, bu koşullarda ulaşım ilişkilerinin yeniden kurulmasının müzakere etmenin zor olduğunu kaydetti. Overchuk, Azerbaycan ile Ermenistan arasında barıştan başka alternatif olmadığını herkes anlıyor. Barışa ulaşmanın en iyi yolu, ortak bir yol inşa etmek için etkileşim fırsatları oluşturmaktır. İnsanlar bu yolu kullanacak, eşya taşınacak, sonra yolculuk yapılacak, normal hayat ve ticaret başlayacak ve eski mağduriyetler yavaş yavaş geri plana çekilecek dedi. Azerbaycan ile Ermenistan arasında barış görüşmelerinde ciddi ilerleme kaydedilmesi ve Zengezur koridorunun açılma ihtimalinin artması sonrası Fransa, Hindistan ve İran birlikte Ermenistan'ı Azerbaycan'a karşı silahlandırmaya başladı. Ermenistan son saldırılarını İran'dan aldığı silahlarla saldırılarını sürdürürken, Fransa ve Hindistan da Ermenistan'a silah sağlıyor. Fransa'nın Ermenistan'a elli adet zırhlı araç ve personel taşıyıcılar temin edecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne Amerikan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Sadık Akyar, Fransa'nın Ermenistan'a füze sistemleri, topçular, tank ve bazı askeri silah sistemleri sağlayacağını kaydetti.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın dört yüz sekseninci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun İran yapımı Şahid yüz otuz altı insansız hava araçlarıyla saldırılarını sürdürdüğü, Ukrayna Hava Savunma Birliklerinin saldırıları püskürttüğü kaydedildi. Rus ordusunun elli dokuz hava saldırısı ve yüzden fazla çok namlulu roket atar saldırısı gerçekleştirdiği ifade edilen açıklamada, Rusya'nın Bahmut yönünde başarısız saldırılar gerçekleştirdiği belirtildi. Genelkurmay Başkanlığı, Rusya'nın kayıplarını da açıklayarak, Rus ordusunun iki yüz on dokuz bin sekiz yüz yirmi askerini kaybettiği, üç bin dokuz yüz seksen dokuz tank ve yedi bin yedi yüz otuz beş zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, üç bin sekiz yüz altmış beş topçu sistemi, üç bin üç yüz seksen üç insansız hava aracı, altı yüz on çok namlulu roket atar sistemi, bin iki yüz on bir seyir füzesi, üç yüz yetmiş hava savunma sistemi, üç yüz on dört uçak, üç yüz beş helikopter, altı bin altı yüz on iki adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna askerleri ayrıca güney istikametinde Rus siperlerine sızma harekatı gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen saldırılarda on Rus askeri etkisiz hale getirildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna kuvvetlerinin cephenin en az dört bölgesinde karşı saldırı eylemlerini sürdürdüğü ve sınırlı bölgesel kazanımlar elde ettiği bildirildi. Ukrayna kuvvetlerinin, gelecekteki operasyonlar için taktiklerini yeniden değerlendirmek amacıyla karşı saldırı operasyonlarını geçici olarak durdurmuş olabileceği aktarılan açıklamada, Rus savaş esirleriyle bir Wall Street Journal röportajı, ön cephedeki Rus birlikleri arasında devam eden önemli moral ve komuta sorunlarına ve Rusya'nın geri çekilen askerleri vurmak için bariyer güçlerini kullanmaya devam ettiğini gösteriyor dedi. İngiltere Savunma Bakanlığı da son on gün içinde Rusya'nın Zaporijya ve Bahmut bölgelerini güçlendirmek için büyük olasılıkla Dnipro Kuvvetler Grubu'nun unsurlarını Dnipro Nehri'nin doğu yakasında yeniden yerleştirmeye başladığını belirtti. Açıklamada, bu, potansiyel olarak otuz dördüncü Ayrı Motorlu Tugayı, Hava Kuvvetleri ve Deniz Piyade Birimleri de dahil olmak üzere kırk dokuzuncu Ordu'dan, birkaç bin askeri içeriyor. Dnipro Kuvvetler Grubu'nun yeniden konuşlandırılması, muhtemelen Rusya'nın, Kahovka Barajı'nın çökmesi ve bunun sonucunda meydana gelen sel nedeniyle Dnipro boyunca büyük bir Ukrayna saldırısının artık daha az olası olduğu algısını yansıtıyor denildi.